bir rüzgarlık ömrü olan ben dallarda bir dumanım bir varmış bir yokmuş gibi farz et ki ben bir yalanım bir rüzgarlık Ömrü olan ben da bir dumanım bir varmış bir yokmuş gibi farz et ki ben bir yalanım unut beni bir dün gibi Savur beni bir kül gibi Güzme üsimi bir gün gibi Farz et ki ben bir yalanım Unut beni bir dün gibi Savur beni bir kül gibi Yüz mevsimi bir gül gibi Farz et ki ben bir yalanım Ne çok sevdik ne de yandık Bir rüyayı gerçek sandık Hiçbir şey paylaşmadık Farz et ki ben bir yalanım Ne çok sevdik ne de yandık bir rüyayı gerçek sandık Hiçbir şey paylaşmadık Farz et ki ben bir yalanım.